G C M'ye gidelim şimdi. Tuğberk Çitilci karşımızda. Tuğberk'e bir merhaba diyelim. E, B O J'dan sonra Fed'den önce para piyasaları başlığı altında yorumlarını alalım.
Aslanım iyi akşamlar. Küresel piyasalarda varlık fiyatlarına baktığımız zaman da risk iştahı artmaya devam ediyor. Pozitif fiyatlamalar devam etti. Bunun nedenleri arasında sabah saatlerinde Japonya Merkez Bankası'ndaki kararı ve ileriye dönük olarak parasal genişleme aksiyonlarına devam etmesine ilişkin açık kapı bırakması. Tabii bankanın yeni genişleme aksiyonlarında proaktif yaklaşım olarak getiri eğrisini hedeflemesi bu sefer piyasa katılımcılarını daha iştahlandırmış durumda. Çünkü daha önceki Japonya Merkez Bankası'nın aksiyonlarına dikkat ettiğimiz zaman da piyasa katılımcıları pek umursamayarak yen talebini artırarak yenin değerlenmesine sebebiyet veriyorlardı. Ama Japonya Merkez Bankası'nın teorik olarak istediği yen para biriminin değer kaybederek, ihracatı destekleyerek şirketlerin ve buna bağlı olarak da endeksin ve ekonominin pozitif yönde etkilenmesi. Ama bu sefer piyasa katılımcıları B O J hamlesine inanır gibi yaptı. Daha sonra algı Başkan Kuroda'nın konuşmasıyla değişti ve yen tekrar kritik yüz seviyelerine doğru yaklaşmaya başladı. Tabii bu iyimser algının devam edip etmeyeceği sorusunda cevabı akşamki F E D kararı verecek. Piyasa katılımcıları tarafında yüzde yirmi iki seviyesinde akşamki toplantıda herhangi bir aksiyon alınması beklenmiyor. Fakat bu noktada Fed'in beklentileriyle piyasa katılımcılarının beklentileri farklı, daha doğrusu bakış açıları farklı olduğundan dolayı bir sürpriz olabileceği ihtimalde, zayıf bir ihtimalde olsa göz ardı etmemekte fayda var. Zaten bu noktada iki bin on beş yılının on altı Aralık'ında Fed'in faiz arttırımı yaptığı süreçte dolar endeksinin hareketine baktığımız zaman da dolar endeksi önce günü yukarı bir hareketle tamamlıyor. Daha sonra günün dibini yapıyor ve başlangıç seviyesine doğru geri dönüyor. Dolayısıyla eğer beklenmedik bir şekilde faiz arttırımı olsa bile genel algının bozulma ihtimali zayıf olabilir. Ki bu genel algıda genişlemeye devam eden merkez bankaları, negatif faiz ve en önemlisi olarak da getiri arayışında olan paranın riskli varlıklara kaymasının devam etmesi kuvvetle muhtemel. Yurt içi tarafa baktığımız zaman da borç kaynaklı iyimser fiyatlamaya borsa endeks tarafında biz de katılıyoruz. Dolar Türk lirasında karar aşaması devam ediyor. Burada akşamki F E D kararı önemli olacak dolar endeksinden dolayı ve dolar Türk lirasında da iki doksan altı kırk beş iki doksan sekiz yetmiş arasındaki bant hareketi devam ediyor. İlave olarak Moody's tarafında pozitif olarak algılanacak açıklamalar Türk varlıklarını pozitif yönde etkilemeye devam ediyor. Tabii Moody's resmi kararını açıklamadığından dolayı Kararın resmi olarak açıklanmasına kadar risk faktörü olarak bir köşede bulunacaktır. Diğer varlık fiyatlarına değindiğimiz zaman da ise Borsa İstanbul yüz endeksinde yetmiş altı bin ile yetmiş sekiz bin arasındaki bant hareketi devam ediyor. Bu noktada Fed'in kararı bant hareketinin çıkışına neden olabilir. Euro dolar paritesinde dolar endeksi önemli olacak ama genel algı olarak bir on iki on beş seviyesi altında aşağı yönlü hareketlerin devam etmesi beklenebilir ve değerli metal altın fiyatına baktığımız zaman da Fed'den olası beklenmedik bir karar aksiyonunda bin üç yüz iki seviyesi önemli bir destek noktası olabilir. Kısa dönemli direnç noktasına baktığımız zaman da ise bin üç yüz otuz üç seviyesi önemli olabilir diye düşünüyoruz.
Çok teşekkür ediyoruz Tuğberk Çitilci'ye, uğurluyoruz G C M'ye selamlar ve Cüneyt Başaran yerini aldı. Bugün kendisine şiir